on yedi Şubat Bayan Finster için gizli araştırma kaset numarası doksan üç.
Peki ne düşünüyorsun sen? Sence otuz iki A tüneli mi kazalım yoksa on dört C'den bir kol mu indirelim?
Bilmiyorum Dev, son defa...
Dikkat et Randall.
Hmm.
Ondan sonra Hillary sahi mi dedi. Ben de ona yani dedim. Ondan sonra o tekrar bana...
Aa, Ashley A.
Ee, bu Randall.
Buradan defol küçük çiyan.
Salak!
Salak.
Sonra Joey'a dedim ki bana sayın bayan demelisin. Sonra bir tane çaktım bak. <laughs> Ha, ay bakın ne buldum, bir casus ve konuşmaları kaydediyor.
Aa! Aa! Hey! Aa!
Defol maymun pisliği.
Bugün bana ne getirdin Randall?
Şey, aa, sınavdan kaçmak için Hector Gecko parmak atıp zorla kustu ve aa, Shirley Benson müdür Prickly'nin arabasına tükürdü.
Hepsi bu kadar mı? Senden daha fazlasını beklerdim Randall. Belki de yeteneğini kaybettim.
Ya Bayan Finster sadece...
Seni severim Randall ama organizasyonumda işe yaramaz eleman istemem. Belki de artık emekliliğini konuşmalıyız.
Aa, hayır, hayır olmaz lütfen Bayan Finster bana bir şans verin.
Genç Douglas'ta büyük potansiyel var.
Daha iyisini yapabilirim biliyorum. Bana bir şans verirseniz gerçek pislikleri bulup çıkarırım.
Ee, senin için bu kadar önemliyse bir şans daha vereceğim. Ama bu kez beni hayal kırıklığına uğratma.